Şimdi benim üniversitede yakın bir arkadaşım vardı, tamam mı? Benimle sürekli dalga geçerdi. Yani komik bir çocuk olduğu için buna müsamaha gösteriyordum. Mesela ikimiz aynı kurumdayız. AIESEC'te. İkimiz de yabancılarla İngilizce konuşmaya çalışıyoruz İngilizcemiz gelişsin diye. Onun da İngilizcesi çok kötü, benim de. Ama ben her İngilizce konuşmayı denediğimde o karşıma geçip gülüyor. Bak, konuşma anında. Sonradan değil, sonradan dalga geçmiyor. O an dalga geçiyor. Sonra ben İngilizce konuşmaya başlamadan önce o etrafta mı diye bakmaya başladım. Sonra da işte denemeye bıraktım İngilizce konuşmayı. Bir gün yine bu arkadaşıma dedim ki ben bateri çalma kursuna gideceğim. Bana bir güldü. Bir güldü. Sanki ben salakmışım gibi. Bateri çalmak üstün zekalıların işiymiş. Benim ne işim varmış? Ben o an vazgeçtim. Çünkü gidip yapamazsam zeki olmadığım resimleşmiş olacaktı. Bu arada o arkadaşım da o sıralar gitar öğrenmeye çalışıyordu. Onun bu hareketlerini neden yaptığıyla ilgili psikolojik tahliller yapabiliriz ama konu o değil. Konu hayallerinizi kime anlattığınız. Çok iyi İngilizce konuşan biri sizin İngilizcenizle asla dalga geçmez. Bir enstrümanı çok iyi çalan biri sizin enstrüman çalma hayallerinizle dalga geçmez. Hatta sizi yönlendirir, öğretmen söyler, kurs bulur sizin için. Yani size, size bildiklerini aktarır. Böyle birini nasıl bulacaksınız? Çevrenizde hiç yok değil mi? Röportajlarını okuyacaksınız. Yazdığı kitapları okuyacaksınız. Olmadı mesaj atacaksınız vesaire. Ama hayallerinizi kime anlattığınız hayal kurmak kadar önemli bir şey.